Kalmayacak. Bu şekilde yerleştireceğim. Biraz su ve sabunla ıslatıp hafif ovalayacağım. Keçeleştirmeyeceğim ama. Yani ham keçe, yarı keçe oluşturacağım. Sonra oradan motiflerimi keseceğim.
Şimdi zeytinyağı sabunumuzla.
Şimdi bakın ıslattık.
Hı.
Evet, bunu söylemeyi unuttum ben. Yünleri koydum, tülümü örttüm. Üzerine düzgün bir şekilde hiç, hiç yünlerim oynamadan, sağa sola kaydırmadan dikkat ediyorum. Islattım, biraz su serpiştirdim. Suyumu da biraz sabunla bulandırdım. Duru bir su değil.
Tamam.
Oradan su alıp üzerine damlatıp bastırıyorum. Olduğu yerde sağa sola kaydırmıyorum henüz.
Hı hı.
Elime çok az sabun sürüp şöyle olduğu yerde yünleri kumaşa yapıştırmak için hafif basınç uyguluyorum. Burada keçeleştirme yapmıyorum. Sadece kumaşla yünün birleşmesini sağlıyorum. Çok hafif ipeğimin devam eden kısmına yünlerimi yaydım. Şu kısım tamamen keçe olacak.
Hı hı.
Bakın kumaşım buraya kadar aslında. Bu kısım yün.
Şimdi burada böyle bir ipeğimiz var. Bizim hazırladığımız az önce keçemiz vardı, yünümüz vardı.
Evet, evet. Ha ha ha.
Nasıl bunu buraya enjekte ediyoruz?
Evet, bu bunun kuruması gerekiyordu tabii.
Hı.
O yüzden ben şuradan malzemelerimi aldım fakat hı hı, hı hı.
Hı. Kuruduktan sonra hanımlar, bunu zeytinyağlı sabunla bu şekilde güzelce hazırladık ama şu anda ıslak olduğu için kuruyla devam ediyoruz.
Evet, evet. Yani kuruyken daha rahat kesilebiliyor o yüzden.
Hı hı.
Yoksa keserlerse problem değil. O şekilde de kullanılabilir. Ama öncelikle ben buraya bir zemin oluşturacağım. Çünkü ipekten sonra bir yün devam ediyor.
Hı hı.
Bakın gördünüz. Daha hem uzatacağım. Küçük parçaları da değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Ufak ufak ipekleriniz varsa, mendilleriniz varsa, işte küçük eşarplar vardı eskiden annelerimizin.
Evet.
Onları böyle minik minik aralarına yün, ipek işte sıra sıra yapabilirsiniz, uzatabilirsiniz, büyük şal yapabilirsiniz ekleyerek.
Mutlaka.
O yüzden şimdi ucuna ben hemen yünümle devam ediyorum ipeğimin. Onu göstereceğim.
Görmedim demezsin Yankıcığım. Ezgi'ye gittim, keçenin nasıl yapıldığını bir gördüm dersin. Hı. Şimdi.
Hemen kumaşımın bir parmak üzerine çıkacak şekilde yünlerimi yerleştiriyorum.
Evet.
Bunlar bütünleşecek. Birbirleriyle bütünleşecek bunlar.
Hı hı.
Hem şalımın boyu uzayacak hem de daha estetik, hoş bir görüntü elde edeceğim.
Ve şimdi bunları buraya yapıştıracağız, değil mi?
Evet, yapıştıracağız. İpeğin üzerine geçecek şekilde yünümüzü yerleştirdik.
Yine bir tülümüz var.
Ve tekrar tül yardımıyla üzerine örtüyorum. Biraz normal var.
Değildi.
Biraz ısıtıyorum, ısırıyorum yüne ve yapıştıracağım, onu monte edeceğim. Bitmek üzere, çok az kaldı. Hemen böyle bir sopamız var.
Hı hı.
Eskiden hasırlara da sarılırmış bununla beraber. Şu şekilde sarıyorum bütün şalımı. Desenler içte olacak şekilde, dışta olursa sürtünmeyle belki bozulma, bozulma olabilir. Oraya yünler koymuştum. Bakın onların içinde deldim. Yün ol ama kumaşı kesseydim tabii ki yırtılma olurdu, dağılma olurdu.
Aa. Olmazdı.
Yün olduğu için çok hoş Görüntü veriyor orası da.
Onu öyle oklava gibi bir şeye sarıyoruz.
Sarıyoruz. Ben diğer tarafı da sarayım. Bu aslında sıkışması için, yünün keçe oluş-, olması için gereken bir işlem.
Evet. Az önce gördüğüm...
Pişirme aynı zamanda sabun verdiğimiz için pişme işlemi.
Hı. Az önce ben Hüseyin Bey'le sohbet ederken siz burada bu işlemi mi yapıyordunuz?
Evet. <laughs> Evet, evet bu.
Tepeleme, tepme işlemine.
Ha ha, tepme. Tepme, sonra pişirme. Yani yün pişiyor, keçe haline geliyor. Henüz gelmedi. Bakın bu daha böyle hamur halinde. Daha çok keçeleşmedi. Hissediyor musunuz?
Keçelenene kadar biz bunu bu şekilde
Tabii ki sıkışması lazım. Tabii ki sertleşip sıkışacak.
şuradan göstermek istiyorum.
Hı hı, hı hı. Bu şekilde bırakırsak deforme olur.
Ay alamadım.
Tabii var böyle çalışmalar da var. Bırakıyorlar yani yumuşak olduğu için ama daha sonra bunlarda deformasyon olur, bozulma olur, yırtılma olur.
Nasıl anlayacağız bu kıvama geldiğini? Islakken anlaşılabilir mi?
Anlaşılır tabii ki biraz sonra hissedeceksiniz. Şimdi buna dokundunuz.
Hı.
Bittikten sonra ellediğinizde hissedeceksiniz onu.
Şimdi Cafer Ağa Medresesi'nde bu arada eğitimde veriyorsunuz.
Şimdi böyle bir... <laughs>
İlgilenen hanımlara söylemek isterim.
Evet, evet. Aha.
Ama çok güzel.
Kuruması gerekiyor tabii ki.
Ay, ellerinize sağlık.
Öyle bir şey. Hı hı.